Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini bir başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana götüremezsin. Yürek değil be. Çarıkmış bu manda gönünden teper, hababam teper, paralanmaz teper taşlı yolları. Bir vapur geçer Varna önünden. Oy Karadeniz'in gümüş telleri. Bir vapur geçer boğaza doğru. Nazım usulcacık okşar vapuru. Yanar elleri. Memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin oraya işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da çoktan paralandı, Şile bezindendi. Şimdi sen saçımın akında, infaktımda yüreğimin, alnımın çizgilerindesin. Memleketim, memleketim, memleketim. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım akıyor çamurlu çamurlu. Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, kara ormandan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin, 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 geçeydin boğaz içinden, başında İstanbul havası. Çarpaydın, çırpınaydın, vapura binerken Mehmet'li anası.
Bir yandan cellatlar girdi araya. Bir yandan oyun etti bana bu mendebur yürek. Nasip olmayacak Mehmet'im, yavrum seni bir daha görmek. Ölmekten oğlum korkmuyorum. Ama ne de olsa iş arasında bazen irkilip ansızın yahut uyku öncesinde gündüzleri saymak biraz zor. Dünyaya doymak olmuyor Mehmet. Doymak olmuyor. Mehmet, ben dilimden, türkülerimden uzakta, anana hasret, sana hasret, halkıma, yoldaşlarıma hasret ölüyorum. Mehmet, memleketler içinde bir şirin memlekettir Türkiye, bizlerin memleketi, insanı da su katılmamış çalışkandır, ağır başlı yiğittir. Ama dehşetli fakir. Çekmiş çekiyor millet. Lakin, lakin güzel gelecek sonu. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güzel, güzel günler göreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güzel günler.